Merhaba sevgili Başaklar, 2025 Eylül ayına hoş geldiniz hepiniz. Bakalım çok ilginç, Başaklar için özellikle ilginç bir ay. Çünkü ne oluyor sevgili Başaklar? 21 Eylül'de sizde bir güneş tutulması oluyor. Tabii ki 21 Eylül öncesine bakalım. Önce genel anlamda neler oluyor? Başaklar Merkür insanı, Merkürleri onları güzel yerle daha doğal, daha tutucu, daha samimi ortamlarda bulunacak. Özellikle Başakların en büyük özellikleri kendileriyle ve çevresiyle mantık savaşı içindeler. Mantıklarına ve akıllarına çok güveniyorlar ve hiç kimsenin aklına fazla inanmazlar. Haklılar çünkü en doğruyu en önemli bir şekilde, güzel bir şekilde kurgulayan insanlardır ve biz Başaklarla birlikte olduğumuz zaman onların akıllarına daima ihtiyaç duyuyoruz. Şimdi bu konu nereden? Çünkü Başakların 7 Eylül'de tam 7. evlerinde bir ay tutulması ve bu ay özellikle Satürn tekrar Balık burcuna geçiyor 7. evlerine ve ay tutulmasıyla birlikte Satürn birlikte hareket edecekler. Bu da Başakların özellikle yıllardır veremediği ve güçlü bir şekilde kurgulayıp hep yarım kaldığı konuları tekrar tekrar gözden geçirip artık son noktayı koyma dönemleri. 2026 senesinin 15 Şubat'ına kadar Başaklar Eylül ayında başlayan sorunlarını bitirmiş olmak zorundalar. Ve evrenin onlara verdiği ilişki konusunda son şansları. Bu şanslar sonucunda Başaklar gelecek yıllardaki ne yapmaları gerektiğini daha iyi görmeye başlayacaklar. Vizyonları artacak, level'ları yükselecek, kendilerine yeni bir alan keşfedecekler, bulacaklar. O yüzden özellikle de 21 Eylül'deki güneş tutulması güç kazandırıyor onlara ve tekrar tabii ki Uranüs'ün Boğa burcuna geçmesi Başak'ı muhteşem bir şekilde etkileyerek eski fırsatları yenileyerek, hani böyle tadilat ederek tekrar karşılarına çıkaracak. Evet, Başakların gerçekten belki de 2025'in ve Eylül ayı en şanslı zamanlarından biri. Bunları kurarken, yaparken çok dikkatli olsunlar. Çünkü böyle ince bir çizgide, kırmızı çizgi üzerinde yürüyorlar. Gelecek olan 7 yıl onların yeni bir alanda olmasını sağlayacak. Lütfen sevgili Başaklar, ilişkiler konusunda dikkatli olun. Bu arada çevrenizde Jüpiter'den çok güzel bir etki aldığınız için Özellikle özellikle Eylül ayı içinde hayatınıza giren insanlar, onların fikirleri, onların size sunduğu telkinleri ya da onlarla yapacağınız ortak projeler size şans getirecektir. Lütfen 21 Eylül'den sonraki son ayın son 10 gününü çok iyi kullanmak zorundasınız. Zaten başarı size doğru akıyor. Yeter ki onları iyi kutucuklara yerleştirin ve iyi bir şekilde karşılık alın. Yani yaptığınız iş ne olursa olsun güneş tutulması, ay tutulması ve Jüpiter el ele vererek sizi başarıya taşıyacak. Son yüzyılların, yani son 7 senenin en büyük başarısını artık Başaklar tatmak üzereler. Kapı açılıyor. Evet, Eylül ayının size şans ve mutluluk getirmesini diliyoruz.